Şimdi şöyle yapalım. Bunu oluşturduk. Ee, bunu oluşturduktan sonra hemen admin layout'a geleyim. Admin layout'a geldim. Şöyle çift tıkladım. Şimdi dashboard diye bir menü var üst tarafta. Onu bulalım. Şöyle yukarıya doğru kaydırıyorum. Bunlar açılan menü. Bunları kullanmayacağım. Bakın şurada dashboard'um var. Bunu buradan kontrol C ile kopyaladım. Enter'a bastım. kontrol V ile yapıştırdım. Buraya admin diyorum. Şuraya slash kontrol nesnemizin ismi admin diye geçiyor. Şuraya admin slash buraya index diyorum. Buraya kategori diyorum. Buraya slash categories slash index deyip categories içerisindeki kontrol içerisindeki index action'a gitmesini sağlıyorum. Kontrol C ile bunu kopyaladım. Kontrol V ile yapıştırdım. Buraya alt kategori diyorum. Buraya arkadaşlar ürünler diyorum. Buraya subcategories.
Burada products diyorum. Tamam, bunları oluşturdum. Şimdi uygulamayı bir çalıştırayım. Evet, e, sayfa geldi. Buraya kategori istiyorum. Enter'a bastım. Geldi. Bakın şu anda kategorileri zaman kategoriler sayfası, admin'e tıkladığım zaman admin sayfası, alt kategoriye tıklayınca alt kategori sayfası, ürünlere tıklayınca ürünler sayfası olarak ekrana gelmiş oldu. Ee, şöyle yapalım. Baktığınız zaman şuradaki ifadeler database'de kullanılan ifadelerle aynı. Bunları düzeltmek isteyelim. Veya düzeltelim. Bunları düzeltirken arkadaşlar modelden düzeltiyoruz. Ee, model model klasörün içerisindeki ne yapacağız? Modelin içerisine giriş yapacağız. Burada data annotation ile ilgili özellikler var. Data annotation ile ilgili özellikleri değiştirdiğimiz takdirde ne yapacak? Otomatikman buraya yansımış olacak. Kullandığımız bileşen data annotation bileşeni. Bu bileşen sayesinde modellerimize bizim istediğimiz e, özelliği verebiliriz, kısıtlayabiliriz, boş geçilmesini sağlayabiliriz. Onun için yapacağımız şey Solution Explorer'a geliyoruz. Buraya tıkladım. Buradan admin'e çift tıklıyorum. Hemen bakın admin nesnesinin hemen üstüne buraya köşeli parantez display diyorum. Display name parantez içerisinde kullanıcı adı. Şuraya Buraya kullanıcı adı yazdım. Kontrol C ile kopyaladım. Hemen buraya yapıştırdım. Buraya şifre diyeyim. Peki bu alanları doldurması zorunlu olmasını istiyorum. Buraya köşeli parantez açıyorum. Buraya kaydet diyorum. Zorunlu. Parantez açıyorum. Buraya error message, bu alanı boş bırakamazsınız. Evet, aynısını şifre için de yapıyorum. Şimdi şifrede şöyle yapalım. Köşeli parantez açtım. Min length diyorum. Buraya parantez açıyorum. sekiz diyorum. Virgül dedikten sonra buraya mesajımızı yazacağız. Ne yazacağız buraya? Error mesaj sekiz karakterden az olamaz diyor. Evet. Bunu da oluşturdum. Kaydettim. Uygulamayı çalıştırıyorum. Evet, geldi buraya. Admin diyorum. Enter'a bastım.
Bakın, e, bu siteye girdiğiniz zaman Data Annotation ile ilgili kısıtlamalar, aralıklar, işlemlerle alakalı bilgilere sahip olabilirsiniz. Ee, mesela burada read only demiş, sadece okunabilir. Belli bir formatta veri giriş yapmak istiyorsanız display formatı seçebiliyorsunuz. Ee, bunun dışında belli bir karakter uzunluğu için string length'i kullanabiliyorsunuz. Bakın, elli karakterden fazla olamaz gibi. Mesela belli bir kalıpta olmasını diyorsanız regular exception'da ne yapıyorsunuz? Bu kalıbı buradan oluşturabiliyorsunuz. Bunlarla ilgili bilgileri ne yapabilirsiniz? Buradan okuyarak elde edebilirsiniz. Yani biz yapacağımız şey, verileri kısıtlarken neyi kullanıyoruz veya veriyle ilgili işlemleri ekrana basılması gereken e, yazı ve metinlerle alakalı modeller üzerinde işlem yaparken neyi kullanıyoruz? Buradaki data annotation nesnesini kullanıyoruz arkadaşlar. Buraya bakıp inceleyip bunun üzerinde de bilgi alma şansınız var.